Adam bugün sahanın her iki tarafında da çok etkili. Öncelikle bir kendi performansını alalım değerlendirmesini. Um, it really good to be able to um, do what I do best out there today. Um, to be able to contribute to the team, protect the rim, play, play good defensive pick and roll, offensive pick and roll. So I was, I feel, I feel really good. I feel excited. I was able to do what I do best out there today. Adam, spektaküler bir blok mu yapmak yoksa smaç mı yapmak? Hangisini tercih edersin ve neden? Uh, blok çünkü diğer takım sayı atamıyor. Beni e, e, bütün takım ve enerji getiriyor. Uh, bugün uh, Alperen'le ilk yarıda bilhassa uzun süreler sahada kal, birlikte kaldın. Uh, onunla birlikte oynamak senin için ne kadar kolaylaştırıyor? Oh, yeah. I mean, it makes it really easy for me because Alperen is, is a good passer of the pick and roll. Um, uh, So, I, he also me like move in the because the defenders, I was guessing, what I'm, what I'm gonna be. Is, gonna pass? Is, gonna pass? Is gonna try to So like sharing the flow with him makes makes my easier Bir sonraki maç elbette herkes Alperen yok hiç bir bekliyor. What's your take on really exciting, you know. Alperen against Obviously, two great players. It's really exciting to see what's going to happen the next Son sorum rakip fark etmek sizin sahada çok konsantre gözüküyoruz. Tüm oyuncular bunu nasıl başardı? Um, I, I mean, we, we understood the assignments. We come here to win every single game, so that's what we're gonna do. That's why we come out, focus every game. Thank you. Thank you bro.